Herkese selamlar. Birçok animenin olduğu yeni bir videoya hoş geldiniz. Bir önceki videoda anime karakterlerinin çıldırdığı anları derlemiştim. Şimdi sıra geldi senseilerin öğrencilerine gücünü gösterdiği 10 anı derlemeye. Bu arada videoda herhangi bir sıralama bulunmuyor. Bir diğer yandan bu tarz anime karışık videolar yapmamı istiyorsanız fikirlerinize açığım. Birçok animenin konuşulduğu Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Izumi benim en sevdiğim kadın karakterlerden biridir. Edward Grid'le savaşırken gelip gücünü öyle bir gösterdi ki sensei neymiş görmüş olduk. Bakalım yoldan geçen bir ev hanımının gücü nasıl oluyormuş.
ただの猪突猛進なバカガキかと思ったが。
はい、ちょっと失礼するよ。先生、私の身内のもんが随分と世話になったようだね。先生、こいつ。分かってるよ。
俺は女と戦う趣味や。一体何者だ。
通りすがりの
Biski olayı her zaman acayip hoşuma gider. Başta bizim zaten hocamız var gerek yok diyen Killua'nın Biski'nin rakibine tek atmasını görünce ya bu kadın azman bizi eğitsin demesi hep güldürür beni. Hocaların hocası öğrencilerine gücünü nasıl göstermiş tekrardan hatırlayalım.
から教わるのに何の不足もないでしょ。いいだろう。念での戦いならあんたを殺してた。
相手は決して弱くない。こいつが桁違いに強い。俺たちに念を教えてください。
ようやくその気になった。覚悟はある？はい。そっちは？
大丈夫。
Bu videoda tek izlemediğim anime Black Clover'dır. Ama hep istiyorsunuz Black Clover'dan videolar gelsin diye. Ben de dedim hangi sahneye gidebilir? Sanırım Yami'nin bu sahnesi sizleri tatmin eder diye tahmin ediyorum.
貴様ら全員、いや、やろう。あいつらでもさすがにあれは止めらんねえ。
はい、来ました。おう、バカ野郎ども、元気？見ての通り、空間魔法をぶち破って出てきたんだよ。お前らが死ぬ思いで戦ったんだ。団長の俺が気張らねえわけにはいかねえだろう。俺が限界超えられたのは、お前らのおかげだよ。バカ野郎ども。てめえの魔力がどんだけ強くても関係ねえ。闇魔法、闇まとい、次元切り。あばよ、絶望君。
Ben böyle güçlü ama bir yandan da iyimserliğiyle kendine çeken karakterleri severim. All Might tam bu tanıma uyan bir isim. Birçok öğrencisi alandayken Nomu ile o efsane savaşı listede tabii ki de atlanmamalıydı. Bütün öğrenciler en güçlü kahraman ve sensei kimmiş tekrardan bir hafızalarını tazelediler.
撃退できる。ダメだ。逃げなさい。なぜなら私は平和の象徴なのだから。そうだな。うるせえ。
これがトップ。
プロの世界か。
Burada size animeden ziyade mangada olan olayları anlatacağım çünkü bana göre animede olanlar pek etkileyici değildi. Goku ile Jiren savaşırken Muten Roshi son bir şovunu yapıp öyle kenara çekiliyor. Hızlıca ayak altında duranları hallettikten sonra Jiren'in karşısına geçmesi ve savaşmadan önce Goku'ya gücün nereden geldiğini tekrardan hatırlatıp son bir ders vermesi mükemmel ötesiydi. Özellikle güçlenme konusunda konuşurken dövüşü kazanmak için değil de kendimizi fethetmek için güçleniriz demesi Goku'da bazı şeyleri hatırlamasına sebep olmuştu. Ayrıca Jiren'e karşı da öyle boş boş değil baya baya ayakta kaldı. Hatta Beerus ağzı açık savaşı izlemişti. Kamesen'in okulu öğrencileri de bu şekilde Muten Roshi nasıl bir güce sahip olduğunu hatırlamış ve öğrenmiş oldular. Videoda bir sıralama yok ama favorim bu sahne olabilir.
見直したぞ、無天老師。
Bilenler bilir, Urahara benim favori karakterimdir. Hem karizmasıyla hem zekasıyla hem de komedisiyle gerçekten çok iyi bir senseidir. Ichigo'nun Ulquiorra ve Yami karşısında düştüğü zor durumda da gayet sakin bir şekilde işin içinden çıktı. Özellikle Ulquiorra'nın Yami'ye az daha başını kaybediyordum demesi gücünü bize ve Ichigo'ya kanıtlar cinsten.
<laughs> なんだか知らねえが、急に動きが止まりやがった。
潰れて消えろ。
どうも遅くなっちゃってすいません、黒崎さん。
セロか。
俺のセロをこの距離でかわせるわけ。
泣け、紅姫。
何しやがる。
バカが頭に血を上げすぎだ、野郎。こいつらは浦原喜助と四方院夜市だ。
Saitama her ne kadar tam bir sensei gibi olmasa da sonuçta Genos'u öğrencisi olarak seçmişti. Bence sensei dediğin gücünü öğrencisine gösterecekse aynı Saitama gibi yapmalı. Genos yumruğu gördükten sonra neredeyse hayata küsüyordu. Her detayıyla harika bir sahne.
お願いします。こんなスピードでは。
はい、俺の勝ち。
先生、
え？
この手合わせのルールを忘れたのですか。ふざけずに真面目にやること、俺に気を使わないこと。
腹減った。飯だ飯。うどん食いに行こうぜ。
だが俺が先生の強さに近づけるイメージが次元が違う。
Normalde ilk bölümde Gojo öğrencilerine gücünü aşağı yukarı gösteriyor ama ben bu sahneyi seçmek istedim. Çünkü bu sahnede bizlere hem alan genişletmesini gösterdi hem de tamamen öğrencisine bir şeyler öğretmek niyetindeydi. Ayrıca animasyonlar inanılmaz kaliteli. Yani ne denir Gojo Sensei sizlerle.
ごめんごめん。
どこ？ねえ、ここどこ？
でしょ、見学だって。今この子にいろいろ教えてる最中でね。 <laughs> 大丈夫でしょ。だって君弱いもん。大丈夫。僕から離れないでね。領域展開。無量空処。
何が起こった？
ここは無下限の内側。
これが呪術師最強。生き物としての格が違う。
Rayleigh anime evrenlerindeki en karizmatik yaşlı karakterlerden birisidir. Luffy'nin yeni dünyaya açılabilmesi için o gereken güç atlamasını sağlayan kişi direkt Rayleigh. Bir diğer yandan bu sahnede Luffy neden Rayleigh'i dinlemesi lazım onu da çok iyi anlamıştı. Zaten son sahnede ağzının açık kalması her şeyi bizlere açıklıyor.
わないこと。それが強さだ。よく見ておけ。覇気は大きく2種類に分けられる。大丈夫。象は鼻で私の頭を右から狙っている。
すげえ。
これを高めれば視界に入らない敵の位置、そのか、これは見えない鎧を着るイメージを持て。見ていなさい。
Bu sahne Naruto serisi için en önemli sahnelerden birisidir. Kakashi başta bilerek tuzağa yakalanması hem Naruto'yu hem de Sasuke'yi bu nasıl Jonin olabilir diye düşünmeye itmişti. Hatta Kakashi'yi sensei olarak görmeyecek gibilerdi. Ama Kakashi öğrencilerini bir güzel dövdükten sonraki son sözü mükemmel ötesidir. Bu unutulmaz sahneyi sizlere bırakıyorum.
鈴を俺から昼までに奪い取ることだ。用意スタートの合図で。どうめどうめどうめ。そう慌てんなよ。まだスタートとは言ってないだろ。
嘘、全然見えなかった。
これが上忍か。
まドトン、真珠斬首の術。忍び戦術の心得その3、忍術だ。だからガキだってんだ。お前ら忍者をなめてんのか？ああ？